Bir gece tedavi. ansızın gelebilir. E, e, e. Bu gerçek Ekrem İmamoğlu olamaz herhalde diye düşünüyorum. Ay inanamıyorum. Ne? Ekrem Başkanım bana yüz bit mi gönderdi şu anda? Aa Ekrem İmamoğlu geldi çete. Aa. aa. Ekrem İmamoğlu yüz bit atmış. Aha. başkanım. Bu benim. Yok. <gülüyor> Ece <gülüyor> Ee, Ekrem İmamoğlu, e, başkan yüz bir attı şu anda. Başkanım hoş geldiniz, olsaydım... Başkanım hoş geldiniz! Şu an benim ne yapmam gerek? Gömlek giyip geleyim mi? Ekrem İmamoğlu yüz bit yolu... Ne? Oğlum <laughs> <laughs> ne yapıyorsun? O nasıl nickler? Düzelt nickini. Yazmıyor. Ana, ya... Doğru, gerçek hesap. A ben takım giyip gelsem mi acaba ya? Gerçi Ekrem oldu 100 bit göndermezdi. 1000 bit gönderirdi en az herhalde. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim desteğiniz için. Sanırım bir sıfır eksik. Boom headshot! Boom headshot! Boom çok sessiz usulca <laughs> bize 100 bit göndermiş. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Vallahi halimizden bir siz anlıyorsunuz. Gerçekten çok utandım bir ya. Bir kalp almadık mı ya? Bir kalp aldık bence. İyi yayınlar demiş. Hoş geldiniz. Ekrem Bey abi. Başkanım. Başkanım hoş geldiniz. Biz de valla tam ya. üzerinize geldiniz. Ee, <laughs> biz de tam böyle İstanbul'umuzun güzel <laughs> imkanlarıyla yurt dışında falan da çok izleyicilerimiz var bizim. Turistik bir e, gezideydik bizde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Süleymaniye Camii. Vallahi çok büyük sürpriz oldu bizim için. Çok da tatlı bir sürpriz oldu. Başını duman almış, gümüş dere durmaz ağa. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar, la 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 sesimizi. Yer gök su dinlesin, sert adımlarla her inlesin Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adam.